Kullanım şekli şu gençler. Double, integer, string. Sana ne lazımsa, sana lazım olan içeriğe bağlı olarak burada bir tanımlama yapacaksın. Şimdi double biliyorsunuz küsuratlı sayılarda kullanılıyor. Köşeli parantezden sonra araya virgül koyarak bunun boyutunu iki boyutlu olacağını belirtiyorsunuz. Bakın bu bir tane virgül olduğu için iki boyutlu olarak ifade ediliyor. Notlar dizi değişkeninin ismi. Can önünü aç, çok sıcak burası, sıcaklanırsın. Sağ tarafta da tek boyutludan farklı olarak köşeli parantez içerisinde virgül koyup satır ve sütun sayısını burada belirtiyorsunuz ki satır ve sütun şu tahtadaki yazdığım yerleri ifade ediyor. Şimdi tamamsa notlarla alakalı programı biraz geliştirelim. Şimdi bizim programımız şu şekildeydi hatırlarsanız. Şuraya geliyorum. İşte ne yazmıştım? Ayhan demiştim. Erdem demiştim. Murat demiştim. Diziye aktara bastığım zaman Ayhan, Erdem ve Murat şeklinde bunları ne yapacak? Diziye aktaracak ve aktarma kodları neydi? Bakın şu şekildeydi. Diziyi oluşturdum, döngü kurdum ve değerleri aktardım. Şimdi burada farklı olarak ne yapmam gerekiyor sizce?
Not
Box'lara eklememiz gerekiyor.
Her bir öğrencinin notunu tek tek girmek lazım, öyle değil mi? Ayhan'ın notunu girmek için oraya bir şey yapmam lazım. Erdem'in notunu girmek için bir şey yapmam lazım. Murat'ın notunu girmek için bir şey yapmam lazım. İsterseniz önce ee, iki boyutlu diziyi bir tanımlayalım. Notları elle mi girelim sizce?
Hocam bence random'u kullanarak rastgele.
Rastgele mi yapalım?
Önce kendimizi bir
Evet, random yapalım diyenler parmak kaldırsın. Notları random girelim hocam diyenler. Biz girelim hocam diyenler. Hmm, biz girelim diyenler daha fazla. O zaman bize ne lazım?
elli altı.
üç çarpı üç dokuz tane not lazım, öyle değil mi? Peki. dokuz tane notu girmek için şöyle yapalım. Can, oturabilir misin canım? Şuraya geldim. Şunu kopyalıyorum. Şöyle programın alt kısmına geleyim. Hatta şöyle yapabiliriz. Şunu seçtim. Ee, şunu durdurayım. Ee, Group box şuraya ekleyeceğim. Şu üstteki elemanları group box'ın içerisine alacağım. Şunları.
Ardından şu kısmı öğrenci isimlerini girme olarak adlandırıyorum. Yukarıya kaydırdım. Bunu kopyalıyorum. Tekrar aşağıya kaydırıyorum. Bu ne olacak?
Öğrenci
Notlarını girme kısmı. Şu öğrenci notları olacak haliyle. Peki. Ekleye basıldığı zaman burada o işlemleri gerçekleştireceğim. Diziye aktar dediğim zaman onları yine diziye aktarmış olacağım. Şimdi ekle butonuna basıldığı zaman şuradan faydalanayım. Şu list box'ı alıyorum. Şuraya ekliyorum. Listbox bir. Listbox ikiye notları tek tek ekleyecek. Hangi text box'taki notları ekleyecek? ikideki notları. Şu, bunları anlıyorsunuz değil mi? İsimleri değiştirmedim ama hangi text box'ın nereden geldiğini biliyor olmanız lazım. Şöyle bir çalıştırayım.
İstanbul'a.
Bakın şurası öğrencinin isimlerinin olduğu yer. Notları buraya gireceğim. on iki diyeceğim. dokuz tane not gireceğim buraya. Sonra bu girdiğim notları diziye aktar butonuna basıldığında otomatikman şu benim oluşturacağım döngünün içerisine almaya çalışacağım. Arda, anlamadığım bir husus var mı?
Yok hocam. Son anlamadım.
Kafa çorba olmuş gibi bakıyorsun da.
Son biraz.
Buraya kadar yapmak ister misiniz? İsterseniz buraya kadar yapın, sonra devam edelim, olur mu? Çünkü bana bazılarınız boş gözlerle bakıyor. Fazla mesafeyi açmadan buraya kadar bir yapın, sonra devam edelim. Evet, sıra sizde, hadi bakalım.
Baksana acaba.
Oraya gitmem lazım. Biraz çekeyim de fikrim öyle.
Hadi gidebiliyoruz.
Sektöre yok ama.
Oraya
Versene onu. Gelişebiliriz oğlum. Yeni sektöre yavaş yavaş. Ortam bozuldu. Soğuk yok. Geldi mi?
Gelmedi, gelmedi.
Şu fareyi de takayım.
Niye
Ah.
Can.
Tablo çok iyi. Büyük büyük bir yaptım. Sonra kendi kablosu yok hayatım sana. Geldi mi?
Ya gelmedi. Bu benim
Fare mi geldi de kendisi geldi.
İkisi de geldi.
çok
Ne?
Aslında bir şey var.
Şimdi geldi bak.
Fare Bunlar
Ya benimkini oynuyorsun.
Fare
Evet, programı şöyle revize edelim bence. Yapmayın, şöyle yapalım.
Hocam çok çalışıyorsun.
Şimdi
Dedim şey olmuş.
Kanka nasıl beceremedin ya?
Bunu ona ben e, bağlamıştım. Bunu da seninkine mi?
Hangi şey yaptıysa
Ha.
Fare
tahtaya bakabilir misiniz?
Evet, şöyle gel.
hayır.
Gençler tahtaya bir bakın. Şimdi notları dokuz tane notu alt alta alarak e, işimizi zorlaştırırız. İşimizi kolaylaştırmamız lazım. Yani şunu yapmak lazım. Herkes buraya bakabilir mi? Bizim bu iki boyutlu dizi yapısında Ayhan'ın notları nerede saklı? Sağ tarafta değil mi? Yani Ayhan'ın notları yanındaki şu üç tane nottan oluşuyor. Dolayısıyla ben önce Ayhan'ın notlarını alsam, üç farklı e, not olacak şekilde ve bunu Ayhan listbox şeklinde bir listbox'a atsam daha kolay olmaz mı? Şöyle bir listbox düşün. Notları oraya ekledim. doksan, doksan, doksan. Bunu bir text box'tan buraya aktardım. Sonra listbox'taki değeri diziye aktar dediğim zaman oradan alabilirim. Erdem'in notlarını da yine aynı şekilde Erdem listbox desem, onun notlarını yine buraya aktarsam, Öyle değil mi?
Şey
Peki soru şu. İlhan.
Ben
Soru sana geliyor. Hazır mısın?
Evet hocam.
Ee, Murat'ın notlarını da girdim. altmış, yetmiş ve seksen şeklinde Murat'ın notları da burada var. Fakat üç farklı listbox'taki bu notları öğrenci notları adlı iki boyutlu dizi değişkenine nasıl aktaracağım?
Notları mı hocam? Hocam iki boyutlu yaparız. Ee, iki boyutlu int yapmaz mıyız hocam?
Bir daha hatırlar mısın?
Anlamadım.
Integer öğrenci notları diye bir ad koyarız. Satır üç, sütun üç diye yapmaz mıyız?
Şimdi şöyle butona bastım mesela. Şurada bir buton düşün. Aktar diye bir buton var mesela. Butona bastım. Buton bakacak. Ayhan Listbox dolu mu? Doluysa döngüyü başlat. Sıfırıncı satır sıfırıncı sütuna şunu al. Aktarıldı. Sıfırıncı satır birinci sütuna bunu al. Aktarıldı. Sıfırıncı satır ikinci sütuna bunu al. Aktarıldı. Oldu mu? Şunlar boş kaldı. Bunları nasıl aktaracağım?
Hocam ikiye bir, ay ikiye sıfır.
Buraya da tekrar ayrı bir buton mu koyacağım? Aynı butonun altında mı devam edeceğim?
Hayır.
Tek butonla yapabilir miyiz? Yani listbox'ta elemanları şöyle üç farklı listbox'ta tanımlayıp tek bir butona basıldığı zaman sıra sıra aktarabilir miyim sizce?
Butonla deneyelim. Evet. Bence olur.
Aktarır mıyım?
Sırayla aktarırsak olur.
Peki soru şu, üç farklı listbox üzerinde mi yoksa az önce benim yaptığım gibi tek bir tane listbox e, ekleyip dokuz tane notu oraya alıp e, bu dokuz notu, notun ilk üçü zaten Ayhan'ındır. Diğer üçü Erdem'indir, diğer üçü Murat'ındır şeklinde oradan mı seçmek mantıklı?
Evet.
Hangisi? Gençler e, beraber beyin fırtınası yapıyoruz, fikir alışverişi yapıyoruz. Böyle bir yazılım geliştireceğiniz zaman bir zorlukla karşılaştığınızda can, can, bir zorlukla karşılaştığınızda nasıl düşünerek o zorluğu aşmanız gerektiği konusunda size fikir vermeye çalışıyorum. Şu anda yapmaya çalıştığım şey o. Buna aynı zamanda programın algoritması da diyebilirsiniz. Şimdi soruyu tekrar söylüyorum. üç farklı listbox'a Ayhan, Erdem, Murat'ın notlarını tek tek almak ve sonra diziye aktarmak mı daha ideal sizce? Yoksa bir tane listbox'a dokuz tane notu ekleyip Bir tane list box'a dokuz tane not ekleyip işte doksan, seksen, yetmiş falan diye tek bir buton üzerinden mi şuraya aktarmak mantıklı?
Yani yer tasarrufu yapmak istiyorsak birincisi daha mantıklı ama yer önemli değilse düzgün gözüksün istiyorsak ikinci.
Tek olarak daha kolay olur.
Yani programın arka plandaki senin kodu yazmana hangisi daha esneklik sağlıyorsa onu düşünmek lazım aslında. Sizce hangisi daha esneklik sağlar?
Bir list box'a dokuz tane az not
İsterseniz e, benim oluşturduğum, az önce yaptığım gibi tek bir list box'a e, şimdi şöyle bir karışıklık oluyor. Tek bir list box olunca şimdi dokuz tane not girişi yapacağım. dokuz tane not girişi yapıyorum ama hangi not Ayhan'ın, hangi not Erdem'in, hangisi belli mi? Herhangi bir şey. Hiçbirisi belli değil, değil mi? Dolayısıyla parçalayıp yapmak sanki daha mantıklı gibi geliyor bana. Öyle deneyelim mi? Peki. Beraber bak deneyelim o zaman. Beraber bakalım. Kayıt devam ediyor mu? O kaydı da durdurmayı unutmuşuz. Neyse. Şöyle yapalım. İzliyor muyuz? Herkes izliyor değil mi? Öğrenci notlarını girme kısmındayım ya şu anda. Öğrenci notlarında e, şunu değiştiriyorum. Bunun adını ne yapayım? E, ilk sırada kim vardı? Ayhan mıydı?
Ayhan, Erdem, Murat.
Ayhan'ın notları dedim. Şu list box'ta sadece üç tane not olacak. Bu list box'ın ismi ne olsun? Ayhan olsun değil mi? Şimdilik şu diziye aktar olmasın. Şu kısmı aldım, kopyaladım, yapıştırdım. Diğeri kimdi? Erdem'di. Şöyle aldım. Erdem'in notları olsun bu. Bu da Erdem olsun. Şu da kimdi sonuncusu? Murat Bey. Murat'ın notları olsun.
Peki. Ekleye basıldığı zaman bu textbox ikiden alacak. Şunu da ismini değiştirelim ki daha anlaşılır olsun. T X T Ayhan olsun bu. Şu Erdem olsun. Şu Murat olsun. Şimdi ekleye bastım. Ayhan'a ekledi. Güzel. Şuna bastım. Bu kime ekleyecek? Bu Erdem miydi?
Evet.
Erdem'e ekleyecek. Items nokta add dedim. Erdem'i buldum. Tamam. O da tamam. Bu da Murat'ın satırı. Murat'ınkini de şöyle biraz daha hızlandırayım. Şu Y B Murat olsun. Evet. Bakalım şimdi ne yaptığımıza. Öğrenci isimleri Ayhan, Murat, Erdem. Aslında şu kısımda dinamik yapabilirdik. Yani buraya eklediğimiz isimler otomatik buraya da gelebilirdi ama neyse, olayı karıştırmayalım. Ayhan, Murat, Erdem. Ee, burada görüyorsunuz zaten. Ayhan'ın notlarını gireceğim. kırk beş, elli beş, altmış beş. Erdem'in notları yirmi beş, doksan beş, sözlüden de seksen beş alsın. Murat'ın notları otuz dokuz, kırk beş, seksen beş almış olsun. Şimdi işte ben bu noktada diyorum ki ben bu noktada diyorum ki biz bir iki boyutlu dizi tanımlayalım. Bu iki boyutlu dizi tanımlarken, e, not bilgisi tutacağımız için bunu nasıl tanımlamamız gerekiyor? Integer demem gerekiyor. Köşeli parantez, araya virgül koymam gerekiyor. O G R notları ismini verdim. New ile beraber yine int dedim. üçe üçlük bir dizi işimi göreceği için bunu üçe üç olarak tanımlayacağım. Tamam. Şuraya bir yazayım ve şunu biraz büyüteyim. Siz de bunu hafızanıza bir kazıyın.
Tamam. Burası anlaşıldı mı? Bunu unutmayın. Şimdi notlara bakıyorsunuz değil mi? Ayhan, Erdem, Murat şeklinde. Karıştı mı bir yere? Ayhan, Erdem, Murat. Yok, karışmadı. Şimdi yazıyorum şuraya. Ayhan, Erdem ve Murat. Peki. Üst taraf neydi?
Yazmış yani yazılı.
Birinci yazılı, ikinci yazılı, sözlü.
İkinci yazılı. Söz.
Şimdi Ayhan'ın notlarının olduğu yer neresi? Şurası. Doğru mu? Erdem'in notlarının olduğu yer neresi? Şurası. Murat'ın notlarının olduğu yer neresi? Burası. Şimdi söyleyin bana, Ayhan'ın notları kaçtı?
doksan doksan kırk beş elli beş
beş,
kırk beş, elli beş, altmış
altmış.
Bakın şunlar kırk beş, elli beş, altmış beş Ayhan'ın notları değil mi? kırk beş, elli beş, altmış beş.
altmış.
Güzel. Erdem'in notları?
yirmi beş, doksan beş, seksen beş.
yirmi beş
Murat'ın notları?
otuz dokuz, kırk beş, seksen beş.
seksen beş.
Şimdi anlayacağınız üzere ben e, diziyi aktar diye bir buton buraya koyup butona bastığım zaman buradaki üç farklı list box'taki değerleri alıp dizinin ilgili yerlerine aktarmam lazım. Amacım bu. Tamam mı? Bunu aktarırken de şunu unutmayın lütfen. Burası çok önemli. Benle misiniz? Şu anda çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi döngülerden faydalanacağımızı biliyorsunuz. Bu ee, iki boyutlu dizi değişkenin ismi ne? O G R notları değil mi? Öyle mi? O G R notları bu iki dizi, iki boyutlu e, dizinin ismi. Şimdi ben bunlara ulaşırken ben bunlara ulaşırken şu O G R notlarının sıfıra sıfır değerini bu şekilde yazarsam bu nereyi ifade edecektir?
Ayhan'ın birinci yazılısını.
Aynen öyle. Ayhan'ın birinci yazılısını ifade edecektir. İsterseniz şuraya yazayım ben. Bakın şu kırk beşin olduğu yer sıfırıncı satır. Şöyle sıfır, bir, iki yazayım. Şuraya da sıfır, bir, iki yazayım. Şu kırk beşin olduğu yer aslında sıfıra sıfırı ifade eder. Onu da nereye yazayım? Hücrenin sol tarafına yazdırıyor mu? Şuraya yazsam daha mı şey olur?
Şu kırk beşin olduğu yeri ben diziyle yönetebilmek istersem O G R notlarını sıfıra sıfırını kullanmam lazım. Çünkü burası ne? Sıfırıncı satır, sıfırıncı sütunu ifade eder. Anlaşıldı mı burası? Aynı mantıkla elli beşi ben yönetmek istiyorsam elli beşin bulunduğu yer hangi satır, hangi sütun? Sıfırıncı satır, birinci sütun, doğru mu?
Evet.
Yazayım o halde. Sıfırıncı satır, birinci sütun. Güzel. Peki altmış beş nereye ifade ediyor? Sıfırıncı satır, ikinci sütun. Doğru mu?
Evet.
Sıfırıncı satır, ikinci sütun. Bakın sıfıra sıfır kırk beş, sıfıra bir elli beş, sıfıra iki altmış beş. Anlaşıldı mı burası?
Evet.
Peki Erdem'e geçelim. Erdem'in yirmi beş notunu ekleyecek olduğum dizinin yeri neresi?
Bir sıfır.
Birinci satır, sıfırıncı sütun.
Sıfırıncı sütun.
Dolayısıyla buraya da yazayım. Birinci satır, sıfırıncı sütun. Güzel. Şu.
Birinci satır, birinci sütun.
Güzel. Şu.
Birinci satır, ikinci sütun.
Anlaşıldı herhalde.
Evet hocam.
Yani dizinin bire sıfırı Erdem'in birinci sınavı, bire biri Erdem'in ikinci sınavı, bire ikisi Erdem'in sözlü notu. Doğru mu? Son olarak Murat'a geçtik. Murat'ın notlarını ifade eden yer ikinci satır sıfırıncı sütun olduğu için buraya da ne yapacağım? ikiye sıfır,
İki
ikiye bir,
iki.
ikiye iki olarak bu yönetilir. Şimdi bu mevzu anlaşıldıysa tarafınızca şimdi bunu yerleştirmeye geçelim. Geçelim mi?
Geçelim hocam.
Şimdi ben öyle bir şey yapacağım ki buraya listbox'a girilen kırk beş, elli beş, altmış beş değerlerini otomatikman alıp şuraya eklemek istiyorum. Şu turuncu olan yere eklemek istiyorum. Tamam mı? Peki ekleyelim. Hadi bakalım. Şu, şu şöyle dursun sağ tarafta. Şöyle kalsın ekranın bir tarafında. Onu kaybetmeyelim. Forma geri döndüm. Bir tane buton ekliyorum şimdi. Bir tane buton ekledim. Soru şu. Ee, iki boyutlu diziye aktar desem tek kalemde hepsini ekleyebilir miyim? Sizce?
Evet. Ekleyebilir miyim sizce?
Ekleyebiliriz hocam.
Bir deneyelim bakalım. Tek kalemde oluyor mu? Şimdi butona tıkladım. Butona tıkladım. Şunu da kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Can dikkatle takip et. Şimdi koda geçtim. Kaçırma. Önce diziyi tanımlayayım. İki boyutlu diziyi tanımlıyorum. Integer diyorum. Araya virgül koyuyorum. İki boyutlu bir dizi tanımlayacağım birazdan. Ey C Sharp derleyicisi. Dikkate al sözlerimi diyorum. Başlıyorum yazmaya. New dedim. Integer dedim. üçe üç olacak değil mi? Bu satırla tanımlamayı yaptım. Şimdi geliyorum değerleri tek tek aktarmaya. Aktarırken e, şu biliyorsunuz zaten Listbox Ayhan, e, Ayhan'ın notları, Erdem, Erdem'in notları, Murat, Murat'ın notlarını ifade ediyor. Şimdi aktarmaya başlayalım. Nasıl aktaracağız? Şimdi görelim. Önce bir döngü kurayım. Integer i eşittir sıfırdan başlasın. Yani şuradaki yaptığım işi yapacağım aslında. Şunu şöylece alayım buradan. İ küçük olduğu sürece kaça kadar devam edecek bu? Şu an için zaten üç tane eleman var. üçe kadar gitsin yeterli. İ'yi de artırıyorum. Peki camı kapatabilir miyiz? Şimdi i sıfırdan başlıyor. İ sıfırdan başlıyor. Ayhan'ın notlarını bir almaya çalışalım bakalım. O G R notları diyorum. Buraya i diyorum. Listbox hangisiydi bizim Ayhan'ın notları? Şuydu değil mi? Bunun items'ını şuradan bir çeksin bakalım. Bakalım karşımıza ne gelecek. O G R notları sıfır diyorum. Sıfıra bir değeri aktar diyorum. Şu kullanım doğru olur mu sizce? Şu sağ tarafla karşılaştırın. Şimdi Ayhan'ın birinci notları nerede bakın? Dizinin neresinde olması lazım? Kaç yazıyor?
Sıfıra sıfır.
sıfıra sıfır. Ben O G R notları sıfıra sıfırı bu şekilde kullanabilmiş miyim?
Hayır.
Buraya ne eklemem gerekiyor? Şu sıfıra i olması gerekmiyor mu? Sıfıra i Ayhan'ın e, notlarını içermiyor mu? İçeriyor değil mi? Bu string ile beraber aktarmayı deniyorum. Şimdi bir bakalım isterseniz. Hatta şurada Can sıkıldın mı?
Yo, iyi.
Yok hocam, yok.
Yaptığımı da göstereyim size şöyle.